Merhaba arkadaşlar. 13 Ağustos 2020 Perşembe Saratoga altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili ples oynayanlar için 5, 6, 8 yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta 1 numara tekimiz. İkinci ayak 6, 4, 2, 1, 5, 3. Üçüncü ayakta ekonomik oynayanlar 3 numarayı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar 12 ile 13'ü ilave edebilir. Dördüncü ayak 5, 1, 3, 4, 2. Beşinci ayakta 7 numarayı ekonomik oynayanlar tek bırakabilir 7 numarayı. Daha da geniş oynayanlar 2 ile 10'u ilave edebilir. Son ayak 3, 5, 6, 2, 1, 8, 4, 7 şeklindedir. Yani ekonomik oyunumuz şu şekildedir. Birinci ayak 1 tek hepsi. Üçüncü ayakta 3 tek. Dördüncü ayak hepsi. Beşinci ayak 7 tek. Son ayak hepsi. Ekonomik oyunumuz budur. Herkese bol şanslar diliyorum.